Bugün sizler, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ama öyle maç oyunu falan oynuyoruz. Ben burada bu seviyeye gelmiştim arkadaşlar. Hadi bakalım açılsın. Hmm. Kime atsam çok uzağa atacağım. Şu an gırt diye buraya atacağım. Uy, kafa. Gaffur abimize atarım. Gaffur da Mahmut abi atsın. Mahmut abi gol attı. Sü. Sü Fenerbahçe gol attı. Bu ama Trabzonspor ama ben Fenerbahçe atayım. Türkiye. Oo, tamamdır. Ya oynayalım. Türkiye. Hop. O yıldız aldım mı? Şöyle. Aa nasıl? Güzel bari şöyle bir döndürek. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar ama bana ne? Bu ne? Zorluk seviyesini kaç seviye yaptınız la? Şöyle o solunda ve gol attık. Şimdi böyle ya. Oh. Bu sefer ilk tamamdır arkadaşlar. Gol atmıştık. Hadi bakalım. Tepe takalım. Şöyle. Hadi. Hayır. Hey shot. Fenerbahçe gol attı. Fenerbahçe bizim Fenerbahçe. Fenerbahçe bizim Fener. Fener en büyük takım. Fener en büyük takım. Fener en büyük takım.
Sarı ve lacivert boyadı köyleri. Gene. Sarı ve lacivert boyadı köyleri. Hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Yes. Gol attık. Uuu, Fenerbahçe. Fenerbahçe. Oo, bizimki takla atıyor Mahmut abimiz. Mahmut abi gol attın, tamam. Takla atmana gerek yoktu. Biz Ankara'yı yendik bile yendik. Ankara'yı yeneriz biz. Fenerbahçe İstanbul Sarı. Biz İstanbul Sarı'yı da yeneriz ki. Çok kolay. Ah. Oha. Gol işte. Tamamdır arkadaşlar. Aha, kutu geldi. Aç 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 aç. Tamam. Kupa bir seviye. Kalmak. Hirya, Cadiz, Trabzon, Fransa, İtalya, İspanya. Best bu. Hmm. Kaçı, kaçı seçtim acaba? Hmm. Hmm. Bunları açmak istiyorum. altmış altı diyelim ya. Sonra böyle ben fazla gelene. Ya sen nasıl oynuyorsun? Sana atmayacağım. Beşik'ten. Aa. Bak.
Uy. Hadi. Mahmut abi. Yes be Mahmut abi. Gol attın bizim için. Oo, Mustafa abi ne yapıyor öyle? Mahmut abinin böyle bak ayakkabısını. İstanbul Portakal. İstanbul İstanbul Portakal mı? İstanbul Portakal demişler ya. İstanbul Portakistan. Böyle deseler daha iyiymiş. Çekil hakem çekil. Burada oynuyoruz. Şok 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 şok. Sen sen de gol. Beş yaptı. Yok ya, öbürküsü o tebrik etti. O maç bitti. Ve kupa bizimdi. Yes, kupa bizimdir. Du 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 du, du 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 du, du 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 du, du du. Arkadaşlar eski videom da var. Adını söyleyeyim. ProOyuncu'yu da ona aboneyseniz bana da abone olun. Ona abone olmadıysanız ona abone olmasın, onu da abone olun, bana da. Ben yanlış kişi attım ya. I. Ah. Hadi be. Senin ben. Atacağın yeri. Hmm, arkadaşlar böyle yapsam. Şöyle yapsam ne olur? Oh. Oha. Lan nasıl? Yusu. Su. Arkadaşlar Mbappe mi? Ronaldo mu Messi mi? On, onları hangi seviyorsanız yorumlara yazın he. Bakalım kim ben çok seviyorum. Benim ben Ronaldinho. <laughs> Bak kaçırma.
O yine hep bu oynuyor. Hayır bana atma, ben gol atamıyorum. Bak attın koçum. Ne ne abi para ne ya? Oh, aferin lan. Öyle denir mi? Hadi bakalım bir tane daha çekelim ha. Hadi bakalım kim yenecek? Oy. Bak yapsaydım faul olurdu, sana söyleyeyim. Bana öyle şeyler yapmayın. Direkt faul sayarım ha. Ya sen, sen nasıl atıyorsun ya? Of, uzağa atarım ben de. Uzaktaki kişiye atacağım hemen. Ben hep uzaktaki kişiye atmaya çalışıyorum. Uuu, uzak, en uzak şu. Hop geliyor. Sen değil. Sen değil ama neyse. Aha attı. Sana atacaktım zaten. En uzak hangisi? Şöyle atsak mı? Ah, en uzak olmuyor. Bir dakika, başka birisini görmedim. En uzak o. En uzak sen. En uzak sen. Gol! En uzaktakini atarak bir. Bizi onlar bir, biz iki. Sivas kalırlar. Bir.
On binden fazla oyun cihazı.
Tamamdır arkadaşlar. Oo, yine kutu geldi. Oo, bu tamam. Almak istemiyorum. Türkiye. Türk, Türk iş. Bizimki Türk iş kardeş. Aa, bir seçsem ne olur? Birinci takım mı olur? Durun arkadaşlar, ben bir gidip geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Ben biri seçeceğim. Bir. İlk gol atan kişi Fenerbahçe. Herkes zaten Fenerbahçe ama neyse. Hayır, hayır olamaz. <laughs> Bu ne ya? Bebek işiydi bu. Bunu bebek bile yaparız dese. Aha.
Tam da arkadaşlar geri geldik. Şöyle atsam. Aha. Ama bana ne o çalanı. Onu hangi mühendis yaptı ya? Ben bunu az önce yaptım. Tamamdır arkadaşlar. Ben bunu az önce yapmadım mı? Ya bir de güçlü diyorlar oraya. Aha, attık ve gol. Su, su. Kapat. Headshot. Duruyor boyadık geleri. Sıcak feneri. Ve lacivert boyadık feneri. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi mi tutuyorsunuz? Galatasaray'ı mı? Trabzonspor'u mu tutuyorsunuz? Hepsini yazın, yoruma yazın ha. Oo, şunu söylemeyi unuttum. Abone olmayı kesin unutmayın ha. Abone olmazsanız
Of, saat gecenin üçü oldu, ben hala uyumadım ya.
altını keserim.
Aslında P U B G Mobile oynadıktan sonra uyuyacaktım ama arkadaşım gel birlikte yüz bir Okey V I P girelim dedi. En başta kazanırsa uyuyacağını söylemişti ama bugün şanssız gününde olduğunu bilmiyordu. Sürekli ben kazanıyorum, eli ben açıyorum, arkadaşım da sürekli kaybediyor. Ama bu oyun gerçekten çok iyi. Reklam yok, üç D masa tasarımı ve sessiz sohbet özelliği bulunuyor. Çevrim içi arkadaş edinebiliyorsunuz. Eğer ki siz de bu oyunu hala indirmediyseniz hemen indirin ve oynamaya başlayın.
yüz bir Okey V I P. Eğlen ve sohbet et.
Arkadaşlar tamamdır. Oh. Şöyle. Şöyle. Nasıl gol değil?
Mobil güvenlik.
Nasıl gol değil? Onu...
Telefonunuzda çok fazla kişisel bilgi bulunuyor. Hackerlar bu bilgiye erişebilir. Phone Guardian uygulamasını kullanmadıkça. Herkese açık Wi-Fi ağında güvende olun. İnternette gezinirken kişisel verilerinizi koruyun. Kayıt yok. Kullanımı ücretsiz. Mobil güvenlik için bir numaralı uygulama.
Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar niye böyle videoyu kapatıp duruyorsun diyorsanız ki önüme reklam çıkıyor. Sizin reklamınızı da oraya koymak istemiyorum. Yani reklamını koyacağım. Niye koydum? Niye reklam oluyor? Şimdi o o benim şerefine, o bebeğimin kardeşlerine, o bebeğimin kardeşlerine. Şimdi tehlikeli oyunu, yine kurtardı. Sen tuttun onu. Rövaşata mı atacaksın? Hayır, kapat. Ya sen nasıl oyuncusun ya? Sana gelince dışarı mı atmak geliyor? Arkadaşına mı? Yine çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar yine reklam çıktı. O yüzden konuşmuyorum reklamlarda. Hadi bakalım. Gol. Gol attık. Hayır hayır. Bak sakın dışarı atma. Ama bana ne? Arkadaşlar Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna gelelim. Bir gol atayım sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir gol daha, bir gol daha. Bir gol daha atalım. Al. Tam. Tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Bugün de videomuzun sonuna... Ay dur. Bir gol atayım. Bugün de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Onları unuttuysanız. Onları da unuttuysanız. Bir daha bir şu an durdurun. Sonra beğenin. Takip edin. Ben size her türlü kalp atarım. Ha, başka sözüm yok. Ve bay bay.